Eylem sorguları, tek işlemde çok sayıda kayıtta değişiklik yapan ve bunları taşıyan sorgulardır. Dört tür eylem sorgusu bulunmaktadır. Bu dersimizde iki tür sorgudan bahsedeceğiz. Var olan bir tabloyu kullanarak yeni bir tablo oluşturulabilir. Bunun için tablo oluşturma sorgusu kullanılır. Öğrenciler tablomuzu kullanarak sorgumuzu oluşturalım. Sorgu sonucunda öğrenciler tablomuzdaki Ankaralı olanların bulunduğu yeni bir tablo oluşsun. İlk olarak Oluştur sekmesinde yer alan Sorgular grubundaki Sorgu Tasarımı düğmesine tıklayalım. Tablo göster iletişim kutusundan öğrenciler tablosunu seçip Ekle komut düğmesine tıklayıp sorgu penceresine kopyalayalım. Kapat düğmesini tıklayalım. Daha sonra tasarım sekmesinde yer alan sorgu türü grubundaki tablo yap düğmesine tıklayalım. Tablo adı metin kutusuna adı girelim. Sorguda kullanacağımız tabloyu sorgu penceresine kopyalamıştık. Geçerli veri tabanı seçeneğini seçelim. Eğer tabloyu sorgu penceresine kopyalamamış olsaydık farklı veri tabanı kısmını işaretlememiz gerekirdi. Yeni tabloda kullanmak istediğimiz alanları belirleyelim. Şehir alanının ölçüt satırına Ankara yazalım. Sorguyu kaydedip çift tıklayarak çalıştıralım. Tablo oluşturma sorgusundan sonra bir de ekleme sorgusu oluşturalım. Oluştur sekmesinde sorgular grubunda sorgu tasarımı düğmesine tıklayalım. Tabloyu göster iletişim kutusundan öğrenciler tablosunu seçip ekle komut düğmesine tıklayıp sorgu penceresine kopyalayalım. Daha sonra kapat komut düğmesine tıklayıp iletişim kutusunu kapatalım. Tasarım sekmesinde yer alan sorgu türü grubundaki ekle düğmesine tıklayalım. Ekle iletişim kutusu karşımıza gelir. Tablo adı kutusuna kayıtların ekleneceği tablo adını girelim. Geçerli veri tabanını seçtikten sonra tamam düğmesine tıklayalım. Sorguyu kaydedip kapatalım. Sorguyu çift tıklayarak çalıştıralım. Belirlemiş olduğumuz kayıtlar tabloya eklenecektir. Mehmet Altuğ Özen, Ar-Ge Birimi, Yazılım Ekibi.